Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır Osmanlıca metin okuması paylaşmıyorduk ve arkadaşlar sizlerden gelen bir arkadaşımızın göndermiş olduğu kısa bir metin var. O metni burada okumak istiyorum. Peki hemen belgeyle paylaşıyorum. Bismillah diyerek arkadaşlar belgemizi okumaya başlarken, evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda ve aynı zamanda Zafer Şık Osmanlıca Akademi kanalımızda arkadaşlar bu tarz belgeler ve dersler paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki, Rika hattıyla yazılmış kısa bir metin. İlk defa ben arkadaşlar sizinle beraber burada okuyacağım. Evet, hemen Bismillah diyerek başlıyoruz. Burada Niğde kaim makamına, kaim makamına yazıyor. Yukarıda baktım Besmele'nin acaba arşivlerdeki kodu ya da sembolü var mı diye baktım. Herhangi bir şey göremedim. Evet, Niğde kaim makamına yani kaymakamına şeklinde burayı okuyoruz. Devam ediyoruz. Niğdeli. Evet. 3 tane deli var <laughs> diyorlar arkadaşlar. Deli, zır deli ve Niğdeli diye öyle bir espri yaparlar. Tabii ki latife olarak arkadaşlar. Niğdeli deyince bu latifeyi de yapmak istedim. Buradan bütün Niğdeli kardeşlerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi iletelim. Evet, Niğde ile alakalıymış. Bakalım ne diyor? Niğdeli İbrahim Kavvas. Peki İbrahim Kavvas bir müddetten beri açıkta kalarak, açıkta kalarak dediği herhalde işsiz, güçsüz anlamında, işi olmadığı anlamda kullanılıyor. Arşivlerde bu şekilde ifadeler sıklıkla karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Açıkta dağ, da, dağlar bu şekilde yazılabiliyor. Özellikle kendinden sonra birleşen harflerde arkadaşlar bu şekilde karşımıza gelebiliyor. Evet, kalarak duçar-ı zaruret, duçar-ı zaruret ve ızdırap olduğu beyanıyla hizmetinizde, bakın Z'den sonra hizmetiniz, yani kendinden sonra birleşmeyen harflerden sonra D dağlar, bakın Latince N harfine benzer şekilde imla edilebiliyorlar. Evet, beyanıyla bakın B, Y, elif, nun, Y nasıl yazılmış? Bunlara aşinalık kazanmamız için arkadaşlar uzun uzun bakmamız lazım. Göz aşinalığını elde etmemiz için göz egzersizi diyoruz buna. Peki hizmetiniz beyanıyla hizmetinizde istihdam olunması hususunu merkum, yani adı geçen kişi kimdi arkadaşlar? Niğdeli İbrahim Kavvas'tır. Merkum ba arzuhal, yani dilekçeyle beraber, ba Farsça ön eklerden, ba arzuhal inha ve istida. İnha yani yazıyla böyle bir talepte bulunmuş, onu ifade ediyor. İnha ve istida etmiş olmala ol veçle, yani beyan ettiği Arzuhalin içeriği mefhumunca diyelim artık. Ol veçle merkumun hizmetinizde istihdamı hususuna mübaderet eylemeniz, yani bu konuda eyleme geçmeniz, daha doğrusu ricası var. Hususuna mübaderet, girişmek, başlamak, mübaderet. Bakın elif, B, mim, B, elif dalla birleşince nasıl yazılıyor? Bu şekilde. Mübaderet eylemeniz siyakında kaime. Kaime arkadaşlar vesika, belge gibi anlamı var. Tabii ki para anlamı da var. O ayrı. Peki. Evet, siyakında kaime dedik. Altta bir not var. Ne diyor? Devletlü Müsteşar Efendimiz Hazretleri emriyle. Burada arkadaşlar bir aracılık söz konusu. Devletli Müsteşar Efendimiz Hazretleri emri ile böyle bir arkadaşlar açıkta, boşta kalan ve ihtiyaç iş sahibi, daha doğrusu çalışmaya ihtiyacı olan Niğdeli İbrahim Kavas'ın bir münasip hizmette görevlendirilmesi talebiyle ilgili yazılmış bir arşiv vesikasını arkadaşlar burada YouTube kanalımızda okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli, faydalı olmuştur. Ben teşekkür ediyorum. Bu ve benzeri derslerimizin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Peki, çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni bir derste tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.